Evet kızlar, bugün nereye gidiyoruz? Ne yapıyoruz? Söyleyin.
Bugün denize gidiyoruz.
Denizde ne yapacağız peki?
Yüzeceğiz.
Başka?
Bebeğim.
Yemek yiyeceğiz mi?
Evet.
Tamam, orada peki kale yapacağız mı? Kumla oynayacağız mı?
Tabii ki de.
Tamam, bakacağım. Hepinizi ben çekeceğim bugün. Hadi o zaman gidiyoruz. Hadi koşun. Koşun arabaya. Hadi başlayalım.
Şu an petroldayız. Benzinimiz bitmek üzere. Birden yolda kalmayalım. E, bu arada anneannemiz de yanımızda. Rusya'dan geldi. Annem yabancı olduğu için işte buralı değil. Öyle yani. Yolları size çekeriz yine de. Arkadaşlar bu arada babam geldi. Şimdi yola tekrardan çıktık. Bu arada bir şey demeyi unuttum. Ben deniz kızı hep denizlerde var diye sanıyordum. Ama yokmuş. O bir masalmış. Ama belki bir mucize olur ve bir deniz kızı çıkar. Ne diyorsunuz?
Hadi bakayım, ne zaman giydiniz bunları siz ya? Nereye gideceğiz şimdi biz?
Şimdi giydik. Yumurtalığa geldik.
Tamam, nereye gideceğiz ama şimdi? Yumurtalık'tayız, evet.
Şimdi denize giriyoruz.
Nereyi seçelim? Bak bayağı güzel yerler var.
Çok güzel. Denizin yanı.
Tamam, o zaman şuraya gidelim. Hadi.
Aynen, tam o sahile önünde yer tutalım.
Tam orada olacağız.
Aynen.
Evet geldik. Ne yaptınız kızlar? Gireceğiniz mi şimdi? Hadi şimdi koşun, ben sizi çekeyim, koşun. Hadi bir görün bakayım.
Oldu.
Ne?
Bir şeyler ısırıyor bizi. Adam.
Ne ısırıyor? Bir şey var mı yoksa? Şu an bir şey var mı?
Bilmiyorum, bakayım bir, ver bakayım bir.
<gasps> Evet evet bak burada. Görüyor musun?
Orada mı? Oha. Bak orada bir şey var. Deniz kızı bu. Bak yüzüyor, giriyor çıkıyor. Bak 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 bak. Gördünüz mü? Evet, deniz kızı. Yanımıza geliyor, yanımıza geliyor. Dikkat edin, dikkat edin. Ama deniz kızı bir şey yapmaz ki, sever bizi bence. Bekleyelim.
Bence de o ısırmadı ayaklarınızı. Ay bak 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 burada bir şey var.
Bu ne, bu ne, bu ne? Vurun şuna. Me- Menesa sakin ol, sakin ol.
Baba bir ya.
Tamam gitti gitti. Gitti Menes. Bana bak.
Baba, baba bir tane daha var baba.
Korktun mu? Nerede? Vurun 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 gitsin, küçük balık o.
Ne oldu?
Burada hala gel.
Çok güzel deniz kızı.
Keşke ben de orada yaşayabilsem.
O kale onu kim mi yani?
O zaman onun evi evi.
Bence de evet.
Ha.
Yarın yarın gelelim bir daha evine bakalım onun.
Evet.
Menesa gidelim mi yarın evine? Dikkat et, balıklar ısırır ayağını, dikkat et. Dikkat et, her yerde balık var.
Dikkat et dikkat et.
Bir sürü balık var ya, beni ısırır o.
Gitti mi deniz kızı?
Hala orada sanki.
Evet evet bak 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 gördüm, çok güzel.
Orada orada yüzüyor.
Bak bak.
Evet. Deniz kızına bak Melisa, çok güzel.
Zekiye, Menesa bak çok güzel. Bak bak.
Evet evet.
Evet. Oo, çok güzel. Kalp gönderin, kalp gönderin. Çok güzel. O iyidir, iyidir. Kalp gönder.
Gel yapmayı bilmiyorum Melisa.
Nasıl? Beğendiniz mi tatili?
Güzel. Çok güzel. Arkadaşlar arabada dediğim gibi bir mucize karşılaştık.
Evet. Bak deniz kızı orada. Gördün mü?
Arkadaşlar biz şimdi gidiyoruz. Ee, deniz kızı burada çok çok eğlendik. Ee, şurası zaten deniz kızının evi. Bir sürü deniz kızları vardı. Çok güzeldi. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.